Elife Hobi YouTube kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu motifi çalışacağız hep birlikte. Böyle çok kolay bir motif. Sadece trabzanlardan oluşan bir motif. Sadece üzerine böyle aşağıya batmalar yaparak farklı bir desen oluşturuluyor. Özellikle birkaç motif bir araya geldiğinde dediğim gibi bu üzerindeki farklı renklerle değişik bir model çıkıyor ortaya. Güzel bir görüntüsü var, ağır bir görüntüsü var. Hem kolay hem hızlı ilerleyen hem de gösterişli bir motif arkadaşlar. Her türlü motifli örgünüzde çok rahat kullanabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz motifi. Eğer hazırsanız hadi motifimizin yapımına geçelim. Motifimin yapımı için ben bu şekilde orta kalınlıkta, orta kalınlıktan bir tık daha ince koton ipler seçtim arkadaşlar. Şöyle bakın ipimiz koton ipler bunlar. Tığım da 3 milimetre tığ kullanacağım. Burada zemin rengini kahverengi, üzerine mavi seçtim. Şimdi de tam tersini yapacağız. Bir de öyle nasıl duruyor hep birlikte görelim. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz modelimize. İpimi tığıma sabitliyorum. Ve 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ilk yaptığım zincire batarak ilmek kaydırarak bir halka oluşturdum. Bakın bu şekilde bir halka oluştu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doladım ve hemen bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zinciri de sayarsak toplamda 3 tane ikili trabzanım olmuş oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve bu trabzan grubumdan 3 tane daha yapıyorum. Yani hanım dilendi bey beğendi motifinin merkez kısmını yapar gibi yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar doladım. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3 zincir ve yine son trabzan grubumu da yapıp tamamlıyorum. 1, 2, 3. Şöyle arkaya alalım ipimizi. Alttan çekeceğiz onu, şöyle yapalım. Evet. Son trabzan grubunu da yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekerek ilk yaptığım zincir kısmının tepesine 1, 2, 3. zincire 1, 2, 3 batıyorum.
İlmek kaydırarak bağlıyorum. Şimdi buradan 1, 2, 3 zincir çekerek yukarıya çıktım yine. Şimdi bu zincir kısmımın tepesindeki trabzanım bu oldu. Hemen yanındaki trabzana bunu yaptık. Hemen yanındaki trabzana bir tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Hemen yanındakine yine ikili trabzan. Şimdi köşeye geldim. Köşeye iki tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve tekrar köşeye iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burada artırma yapmış olduk arkadaşlar. 2. Şimdi yine her bir trabzanımın tepesine bir tane ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Burada 3 tane ikili trabzanım vardı. Her birinin tepesine birer tane yaptım. Bakın. Şimdi yine köşedeyim. Köşeye yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Doladım tığımın başına. Yine köşeye 2 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. 2. Şimdi yine aynı mantıkla her bir trabzanımın tepesine iki trabzanlar yaparak devam ediyorum. Evet, bu şekilde yine köşedeyim. 2 tane ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir, 2 tane ikili trabzanla köşeyi tamamlıyorum ve devam ediyorum. Bu şekilde başladığım noktaya kadar geleceğim ben arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim motifimize. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi ilk yaptığım zincir kısma 1, 2, 3. zincire yine şöyle ilmek kaydırarak bağladım. Bakın şu merkezi biraz çekebiliriz daraltma adına. Evet. İlk iki sırası bu şekildeydi. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve burada aynı işlemi devam ettiriyoruz. Bakın bu zincir kısmının tepesi yine zincirim oldu. Onun üstündeki trabzan. Hemen zincirin 1, 2 yanındaki, hemen yanındaki trabzana yine 2 trabzan yapıyorum. Bu şekilde her bir trabzanımın tepesine yine 2 trabzanlar yaparak devam ediyorum. Tekrar köşeye geldim yine. Köşeye yine 2 tane ikili trabzan. 1, 2, 1, 2, 3 zincir ve yine aynı noktaya 2 tane daha ikili trabzan yaparak devam ediyorum. 2. Tekrar tığımın başına doladım ve her bir ikili trabzanımın tepesine yine ikili trabzanlar yaparak devam ediyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar köşeye geldim. Köşeye yine 2 tane ikili trabzan. 1 2 1 2 3 zincir ve tekrar yine 1 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine trabzanlarımın tepesine yine ikili trabzanlar yaparak devam ediyorum. Bu şekilde dolanacağım. Başladığım noktaya kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi ilk yaptığım 1, 2, 3, 3. zincire yine batarak ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekerek örgümü kapatıyorum ve ipimi kesiyorum. Yeni rengime geçeceğim. Evet. Şu kısmı bakın tamamladık. Şimdi üstüne bu desenleri ekleyeceğiz. Diğer rengimi alıyorum. Şöyle ipimi tığıma sabitledim yine. Evet, şimdi motifimi alıyorum. Şöyle herhangi bir köşeden örgümü giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle yapalım. Pardon. Şimdi bağladım örgümü buraya. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir sık iğne daha yapıyorum köşeye. Ve şimdi buradan devam eden 5 tane trabzanın her birinin tepesine bir tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir alt sırada şurada 11 tane ikili trabzanım var. 5 tane yapınca tam ortadakine denk geliyor arkadaşlar bu. Tam ortadakine geldiğimde, yani şuradan 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptıktan sonra tığımın başına 1, 2, 3 kere ilmeğimi doluyorum. Ve bir alt sıradaki şuradaki ilk trabzanıma şuna tığımı geçiriyorum, ilmek çıkarıyorum ve 1, 2, 3, 3 kez çekiyorum. Son çekmeyi bırakıyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3 kez doluyorum tığıma ipimi. Bu sefer de bu sıranın bu tarafındakini almıştık. Bu taraf baştaki trabzanı. Yani şunu tığımı geçirdim ona. İlmek çıkardım ve yine ikili trabzanlar yapıyorum. 1, 2, 3 kez çektim. Dördüncü de tığımda 3 tane ilmek var. Şöyle sıkıştırıyorum biraz. Üçünü birden çekiyorum. Evet. Bakın. Şuradaki şu V'leri oluşturuyoruz arkadaşlar.
Yaptım. Şimdi bu sık iğneyi, bunun arkasına gelen sık iğneyi, tam ortadaki şu trabzana sık iğne diyorum, trabzan. Bunu bırakıyorum. Bir sonrakiyle sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Evet, şöyle şöyle yapıyoruz. Bir sonrakiyle sık iğne yapmaya devam ediyorum. 5 tane olacak yani yine. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi köşedeyim. Köşeye bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Ve tekrar 5 tane sık iğne yaparak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, evet şu ve 5. Beşinciyi de yaptım. Şimdi yine 1, 2, 3 kez doluyorum tığıma ipimi. Bir alt sıradaki şundaki ilk trabzana geliyorum ve ilmeğimi oradan geçiriyorum. İlmek çıkardım, tığımı geçiriyorum pardon. Ve 2 2 olacak şekilde 3 kez çekiyorum. Son çekmeyi bırakıyorum. Tekrar 1, 2, 3 kez doladım tığıma ipimi. Ve bu sıranın bu başındaki trabzandan tığımı geçiriyorum. İlmek çıkartıyorum ve yine burada aynı işlemi yapıyorum. 2 2 çekiyorum. 3 kez çektim. Dördüncü de tığımdaki bütün ilmekleri hep birlikte çekiyorum. Şöyle biraz sıkıştıralım yine. Hepsini birden çektim. Ve şu arkadaki, bunun arkasına gelen ortadaki trabzanı bırakıyorum. Bir sonrakiyle yine sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Bunu şu ipi de alttan gizleyelim. Şöyle içinden götürelim. 1, 5 tane olacak. 2, 3, 4 ve 5. Yine köşeye geliyorum. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha sık iğne yaptım. Ve şimdi aynı işlemi devam ettiriyorum. 5 tane sık iğne. Sonra aşağıya V oluşturuyoruz. 5 tane daha sık iğne şeklinde devam ederek bu başladığım noktaya kadar geleceğim arkadaşlar. Böyle dolanacağım. Başladığım noktaya kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şimdi bu ilk yaptığım örgüye giriş yaptım. Sonra bir tane sık iğne yapmıştım. O sık iğneye batarak ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekerek örgümü bağlıyorum ve ipimi kesiyorum.
Evet, bu sıramız da bu şekildeydi. Şimdi tekrar diğer rengime geçerek devam edeceğim. Evet, şimdi yine ipimi tığıma sabitliyorum. Diğer rengimi. Şimdi köşeden giriyorum arkadaşlar. Burada zincir yaparak geçtiğimiz köşeden girdim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ya da 2 çekelim. Girdiğimizi bir zincir olarak kabul edelim. 2 zincir çektim. Yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve her bir sık iğnemin tepesine ikili trabzanlar yaparak devam ediyorum. Şöyle. Burada herhangi bir farklı bir şey yapmıyoruz. Her bir sık iğnemizin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şuradaki bağlantı noktasındaki sık iğnemizi unutmuyoruz. Biraz gevşek orası. Onu da yapıyorum ve şu diptekini de unutmuyoruz. Devam ediyoruz. Bu şekilde köşeye kadar geleyim. Köşeyi bir görelim. Şöyle her bir sık iğneme bir tane ikili trabzan yapıyorum şöyle. Evet, şimdi bağlantı noktasında burada da bir tane sık iğnem var. Ona da yapıyorum. Şimdi köşeye geldim. Köşeye iki tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı köşeye iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Ve sonra yine aynı mantıkla her bir sık iğnemin tepesine ikili trabzanlar yaparak devam edeceğim. Başladığım noktaya kadar geleceğim. Bu şekilde arkadaşlar dolanacağım. Şuradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, köşeye geldim ben. İlk burada köşede başlarken iki tane ikili trabzan yapmıştık. Biri zincir, biri ikili trabzandı. Şimdi o köşeye yine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Ve ilk yaptığım zincir kısmının tepesine yine ilmek kaydırarak bağlıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi keseceğim. Evet, bu sıramız da bu şekildeydi. Bakın bu haliyle de çok güzel. Yine bir sıra daha dolandığımızda bu haliyle de çok güzel bir motif. Şimdi diğer rengime geçiyorum.
Şöyle yine ipimi tığıma sabitliyorum. Ve yine şöyle herhangi bir köşeden başlayacağım. Örgümü sabitledim. 1, 2 zincir çekiyorum. Şöyle yanına 1, 2 zincir çektim. Ve yanına bir tane sık iğne yapıyorum köşeye. Ve her bir sık iğnemin tepesine yine sık iğneler yaparak devam ediyorum. Bunu 8 tane yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tam ortaya geldim şu an. 1, 2, 3 kere doluyorum yine tığıma. Ve bir önceki yaptığım bu V'nin altından tığımı geçiriyorum. İlmek çıkarıyorum ve dörtlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, şöyle 1, 2, 3 kez doladım. Alttan geçirdim. İlmek çıkardım. 1, 2, 3, 4 kere de çekiyorum. Bunun arkasındaki sık iğneyi yine bırakıyorum. Trabzanı pardon, bunu bırakıyorum. Hemen yanındakine sık iğneler yapmaya devam ediyorum. 8 tane olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, bir yerde yanlış yaptık. Yandan yaptık galiba. Çünkü bir tane boşluğum kaldı. Ben hemen sayıp geri döneceğim arkadaşlar. Evet, bunu söküyorum. Şurada arkasında boş bırakacağımızı boş bıraktım sanmışım ama onu da sık iğne yapmışım. O yüzden onu hemen atlıyorum. Boşluk bırakıyorum. Bir sonrakinden devam ediyorum. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi köşeye geldim. Köşeye bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum. Ve yine sık iğneler yapmaya devam ediyorum. 8 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi yine 1, 2, 3 kez doladım tığıma ipimi. Alttaki V'den tığımı geçiriyorum.
İlmek çıkardım ve 2 2 çekiyorum yine. 1, 2, 3, 4 tane çektim. Dörtlü trabzan yaptım yani yine. Ve arkada şu bunun arkasına gelen trabzanımı boş bırakıp hemen yanından sık iğneler yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine köşedeyim. Yine köşeye bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne şeklinde devam edeceğim. Dolduracağım. Başlandığım noktaya kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, başladığım noktaya kadar geldim. Şimdi ilk yaptığım bu giriş noktasındaki kısma şöyle ilmek kaydırarak bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi demeye çalıştığım şey şuydu. Bu kendi başına bağımsız bir motif değil yani. Böyle buradan birbirlerine bakın devamı gibi, aynı renk olduğunu düşünün. Burası böyle bir devamı gibi. Böyle kilim desen ne gibi bir şey oluşuyor. Bütün motifler bir araya geldiğinde çok güzel bir sonuç oluşuyor. Çok memnun kalacağınız bir model, bir motif arkadaşlar. Her türlü örgünüzde çok rahat kullanabilirsiniz. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim ben. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.